Kripto İnceleme Türkiye kanalından hepinize selamlar güzel insanlar. Uzun bir zamandır sizlere Doge analiz videosu çekmiyordum. Bazı kanalı takip eden dostlarımız videoların altında hocam Doge videosu çeker misin demişler. Şimdi sizlerle beraber son durumuna bakmaya çalışıyor olacağım. Kanala destek olursanız abone olup beğeni butonuna basarsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Gerçekten bu kanalda güzel analizler bulacağınızı sizlere söyleyebilirim. Hemen hızlı bir şekilde Doge'nin grafiğini açalım ve değerlendirmelere başlayalım. Şu an günlük grafikteyiz. Ben sizlere çok önceden bir çizim yapmıştım, hatırlıyorum. Sanıyorum şuradaydı. Bir bakalım. Neydi? Evet, bakın şu an geldi ekranımıza. Tabii aradan neredeyse 2 haftadan fazla bir süre geçti. Ve bakın burada sizlere demiştim ki yükselen bir takoz görüntüsü var. Bu yükselen takoz genellikle düşüş formasyondur ve buradan kırılım yapabilir, aşağı düşebilir demiştim arkadaşlar. Gerçekten de Doge güzel bir düşüş yaptı. Burada piyasanın düzeltme yaptığı gün aslında burada düşüşünü yaptı ama kendi hedefine gelmişti. Hemen şöyle bir bakalım. Gerçekten de formasyon hedefini tamamlamış mı? Bu kanalı artık kapatabilir miyiz? Bir ona bir bakalım. Şöyle bakın boyunu almaya çalışayım. Tam kırıldığı noktaya koyalım. Bakın dostlar, neredeyse iğne attığı nokta burada formasyonun hedef noktası. Şu anda formasyonu gerçekleştirmiş durumda. Artık biz bunları silebiliriz. Çünkü buradaki yükselen takozu artık tamamlamış. Ben de burada tutmama gerek yok. Burada sizlere bakın destek bölgelerini de çizmiştim. İlk destek bölgesinden geri döndüğünü görüyoruz. Peki son durumda nasıl bir yol izleyebilir? Biraz onu anlamaya çalışalım. Burada bir formasyon var mı? Şu anda görebildiğim bir formasyon yok arkadaşlar. Sadece bakın şurada çok önemli bir destek noktası var gibi duruyor. Ara destek. Burada 0.31'leri kaybetmek istemeyen bir Doge var. Bu güzel. Daha altlarda zaten 0.28'ler var gibi görünüyor. Burada üstteki direncinden aslında kadar gelmiş. Oradan bir tepki almış ve kıramadığı için de buraya aşağı doğru tekrardan geri çekilmiş. Şu anda arkadaşlar yönünü tam olarak karar veremeyen bir Doge görüntüsü görüyorum ben. Yukarıda ve aşağıda şöyle iki tane seviye arasında muhtemelen bu bir süre daha gidip gelebilir. Tabi burada diğer indikatörlere de bir bakalım. Bize ne söylüyor? Onlarla beraber yorumlasak belki daha iyi olabilir. Şöyle hemen sizlere ilk indikatörümüz Bollinger'ı açalım. Bakalım Bollinger ne diyor? Evet, Bollinger bize bir fikir verecek arkadaşlar bu noktada. MACD'le RSI'yi da ekleyeyim.
Oradaki durumlara da bir göz atmaya çalışalım. Kısa süre içerisinde ne yapabilir onu anlamış oluruz. Bakın şu an Doge önemli bir seviyede Bollinger orta bandında duruyor. Bu Bollinger orta bandını kaybetmemesi ve üstünde kalması güzel olur kısa vade olarak. Şu anda 0.33 hatta 0.34 diyebiliriz. Burayı tam olarak kazanmış değil. Şu an 0.33 seviyelerinde arkadaşlar Doge. Burada 0.34'te günlük kapanışlarına dikkat edin. Eğer üstünde kapanırsak 0.39'lara doğru bir yolculuk yapabiliriz. Ancak burayı kazanamazsa yine bandın aşağısına doğru 0.28'lere doğru bir hareket yapabilir. O da şuradaki bakın destek noktamız olur. Eğer buraya gelirse buradan daha kuvvetli yukarıya dönme ihtimali de var gibi görünüyor arkadaşlar. Yani 0.28'lere gelirse bir panik olmakta da bence gerek yok. Buradan tekrardan yükseliş için güç toplayabilir. Ama şu anda 0.31-0.39 arasında giden bir Doge görüyoruz. Ve burada üstünde kalırsa dediğim gibi bu piyasaya bağlı biraz da zannedersem. Piyasada yönünü yukarı doğru verirse Doge'de arkadaşlar 0.39'lara doğru bir hareketini tekrarlayabilir. Burada RSI güzel görünüyor 43'lerde. Bakın MACD de kararsız. Burada birleşim gelmiş ve bir al verip bir sat veriyor arkadaşlar. Belki yine şu anda satta gibi çok ufak. Belki tekrardan al verebilir. Burada da bir kararsız görüntü var. Fiyatta ve Bollinger bandının tam ortasında olması da zaten bunu teyit ediyor. Peki uzun vade ne olabilir? Bir onu anlamaya çalışalım. Şöyle aylıkta açayım sizlere. Çalışalım. Bakın aylıkta burada çok net bir görüntü var. 0.33 önemli. Bakın geçmişten gelen bir direnç noktası burada. Kısa vadeli bu nokta önemli olacaktır. Sonrasında 0.45'ler görünüyor. 0.45'lerde burada kalmışız. 45-48 aralığı görüntüde. Hatta şöyle sizlere de çizeyim. Bakın çok net anlayacaksınız da burada. Yani biz burayı açıkçası kazanmamız gerekiyor uzun vadede. Kısa vadede de şurada 0.33 seviyesi zaten önemli görünüyor. Hemen şöyle hatta 0.34 verdi. Bakın burada da 0.45 ile 0.48 arası. Burada 0.35'i eğer 0.34'ün üstünde kalırsak tekrardan 0.40'lara doğru bir harekette görebiliriz ve sonrasında da şurada bizim uzun vadede takip etmemiz gereken nokta 0.45-0.48 arası olacaktır. Buralara 0.45'e 0.48'e temas etmek isteyecektir dostlar. Burada bir dirençle karşılaşabilir. Eğer 0.48'in üstünde bir kapanış görürsek Doge'de 0.70'lerin üzerinde bir hareket görmemiz oldukça olası. Zaten bakın bir sonraki ATH 0.74'leri gösteriyor. Burada 0.49'u kazandığımız zaman hızlı bir şekilde 0.70'lere, 70'lerin de üstüne çıkabiliriz. Burada da tabii ki Ethereum biraz etkili olacaktır. Ethereum özellikle 4100 doları kırdıktan sonra Doge'de de bu tarz bir yükseliş görmemiz çok olası arkadaşlar. Şu anda aslında kısa vadede biraz kararsız bir Doge ama orta uzun vadede güzel hedefleri olan bir Doge görünüyor. Peki buradan da hemen bir süper trende bakalım. Bize ne söylüyor? Orada da sizlere göstermek istediğim bazı noktalar var. Bakın şu an süper trend sat vermiş durumda. Biliyorsunuz size o çizdiğim formasyonun kırılımıyla beraber zaten satı vermiş. Burada sat demek arkadaşlar sürekli olarak fiyatın düşeceği anlamına gelmiyor. Zaten burada siz de görüyorsunuz. Satı verdikten sonra fiyat belli bir miktar yükselmiş ve sonrasında tekrardan bir düşüş yaşamışız Doge'de. Peki yakın geçmişte benzeri bir görüntü var mı? Bakın çok net benzeri bir süper trend var arkadaşlar. Burada satı veriyor. Satı verdikten sonra bir dip yapıyor. Bakın satı veriyor. Satı yaptıktan sonra bir dip yapıyor ve sonra yükselen bir Doge. Bakın dipten sonra yükselen bir Doge arkadaşlar. Neredeyse üst süper trende yakın bir seviye. Bakın birebir aynısını yapmış. Burada düşüyor. Düştükten sonra böyle yatay seyreden bir Doge görüyoruz belli bir süre daha. Bakın şu an yatay devam eden bir Doge görme olasılığımız var. Az önce sizlere gösterdiğim kararsız görüntü. Ve sonra bakın ne yapmış? Burada alı vermiş ama al vermeden önce zaten fiyat yükselmeye başlamış oluyor arkadaşlar. Yani belli bir gün şöyle yatay devam ettikten sonra artık yavaş yavaş Doge'de bir yükseliş görüyoruz ve sonrasındaki ciddi yükselişle beraber burada buy veriyor. Buy'ı verdikten birkaç gün sonra da burada sata döndüğünü tekrardan görüyoruz. Aslında burada al dediği nokta kısa vadede çok hızlı yükselecek anlamına gelmiyor arkadaşlar. Genelde al verdikten sonra fiyatta bir düşüş görüyoruz süper trendlerde. Burada düşüşünü gerçekleştirdikten sonra aslında trend yukarı doğru devam etmiş. Buradaki al noktası arkadaşlar bu işe yarıyor. Zaten daha sonradan tekrardan birkaç alla beraber bu yönü kuvvetlendirmiş. Peki burayı uyarlarsak ne olur? Bakın buralardan tekrardan 0.31'lere 0.33'ler arasında gelip giden bir Doge görebiliriz. Burada MA100 noktası 0.28'lerdeydi hatırlayacaksınız. Oralara bir temas etmek isteyebilir. Buralara gelirse 0.28'lere şaşırtıcı olmaz, sürpriz de olmaz ama ondan sonra ben kesinlikle yönünün daha yukarılara olacağını sizlere söyleyebilirim.
Sonrasında da bence öncelikli iki hedef 0.39 olur. Burada 0.39'u verirse buy yakar ve sonrasında belki bir düzeltme, sonra trendi tekrardan yukarı doğru görünüyor. Bakın benzer bir görüntü daha var mı? Bakın çok var. Bakın benzer satı veriyor. Burada dip yapıyor. Sonra belli bir yükseliş. Sonra bakın burada bir akümüle dönemi tekrardan. Sonrasındaki buy'a kadar bakın şöyle bir yükseliş trendi. Bakın burada satı veriyor. Dip nokta. Burada bir üst kanala kadar bir yükseliş. Az önce gösterdiğim gibi. Burada bir düşüş. Biz şu an şuralardayız arkadaşlar. Burada yataya bağlıyor. Sonra yavaş yavaş yukarı doğru gelip burada buy veriyor. Sonra bir miktar düşüş. Ondan sonra hedefe gidiş. Yani burada trend bize aslında geçmişteki benzeri görüntülerden burada bir süre daha akümüle olacağını söylüyor. Belki buralarda biraz daha aşağılara gelebilir arkadaşlar. Sonrasında yavaş yavaş yukarı çıkıp sonra ben 0.39 0.40'lara deneme yapacağını burada sizlere söyleyebilirim. Bakın hemen şöyle de çizeyim. Bakın şöyle yapabilir. Burada biraz aşağı doğru gelebilir. Çünkü burada MA100 var. Sonrasında yavaş yavaş yukarı gelecektir ve buradan şöyle hızlı bir şekilde burada da buy verecektir arkadaşlar. Şu an yazamadım ama burada bir buy vermesini bekliyorum. Bakın şöyle yazmaya çalışayım. Burada bir al verecektir. Sonrasında belki bir miktar daha şöyle bir düşüş. Ondan sonra yukarı doğru bence 0.45'ler, 0.43, 0.45. Sonra orayı da geçerse bakın şuradaki yükseliş trendi gibi sonra 0.70'ler görebilme olasılığımız var. Bakın bu görüntü şöyle kalsın. Zaten benim çektiğim videolarda bu tarz tahminlerim duruyor. Burada böyle bir yataya bağlama dediğim gibi belki direkt yatayda kalabilir. Çünkü burada 0.31 güzel bir destek noktası olmuş durumda. Ya da bir miktar daha gevşeyebilir. Sonrasında yavaştan 0.39'lara, 0.40'lara, ondan sonra bir miktar düzeltme sınırlı. Belki 0.38'lere, şuradaki noktalara gelebilir tekrardan. Ondan sonra arkadaşlar Doge'de güzel bir görüntü var. Yani kademeli buralardan yine alımlar bence Doge için mantıklı olabilir gibi görünüyor. Umarım analizimi beğenmişsinizdir dostlar. Güzel, şu anlık kararsız gibi görünse de orta ve uzun vadede güzel bir görüntü var. Şu anda günlükte baktığımızda söylemeliyim. Yani bu tahmin arkadaşlar haftalar sonrasında değil, muhtemelen birkaç hafta içerisinde gerçekleşebilecek bir senaryoyu sizlere göstermeye çalıştım. Umarım tutar. Zaten bir sonraki videoda da inceliyor oluruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Sizlere daha farklı analizlerle tekrardan hizmet vermeye çalışıyor olacağım dostlar. Burada hem haber noktasında hem de istediğiniz başka kriptoların analizleri varsa da lütfen onları da yazın. Onlara da bakmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.